Merhabalar, Bedenli Şeylere hoş geldiniz. Bugün sopa hakkında konuşacağız. Staff. <laughs> Ve yanımda İzzet Can Tutulmazay var.
Evet, merhaba, hoş bulduk.
<laughs> Hoş geldin.
Valla çok iyi denk geldi. Dün şeyde karşılaştık değil mi? Sahilde karşılaştık.
Sahilde karşılaştık.
Aslında hiç böyle planımız yoktu. Biz Sırma'yla, partnerimle bir denize gidelim dedik bir arkadaşı görmeye. Sonra denizi bulduk. <laughs> Denize gitmişken.
<laughs> İşte benim program öyle gidiyor.
<laughs>
Yani böyle doğal gerçekleşiyor her şey. Karşılaşmalarla birlikte.
Evet, bu da akışında gerçekleşti gerçekten bu karşılaşmada. Zaten akış sanatlarına dair olan bir pratikten bahsedeceğiz. Spor olarak, bir beden pratiği olarak nasıl akış haline geçebileceğimizi araştırdığımız bir pratik aslında Staff'ta. O yüzden akışında bir programda akış sanatlarından bahsetmek çok anlamlı geliyor bana da. Staff gerçekten de çok bilinen bir pratik değil, sopa. Zaten hani böyle ayrıca bir ismi de yok. Milattan önce 2000-3000'lere kadar dayanıyor. Nepal coğrafyasında aslında bu Hindu rahiplerin zamanda pratik ettiği bir pratikmiş. Bir aktif meditasyon pratiği aslında. Yani olayı da en basitinden bir objeyi, bir sopayı kullanarak, dikkatimizi o sopanın hareketlerine getirerek, işte genelde çembersel hareketler oluşturuyoruz ama bir süre sonra daha da özgürleşebiliyoruz o sopayla birlikte. Dikkatimiz o hareketlerdeyken işte bedenimizin de sopaya uyumlanması, zihnimizin o yüzden takip edebilecek, dikkatini getirebilecek çok fazla minik detayı olduğu için o sopanın ve hareketinin aslında tamamen bu ana geldiğimiz, meditatif bir hale büründüğümüz ama bu esnada da hareket ettiğimiz bir pratik. Çok iyi bildiğimiz bir şey aslında sopayla oynamak. Yani ben bu kısmından bahsetmeyi çok seviyorum. Çok böyle şey hoş geliyor bana. Biz şimdi Homo sapiens sapiens. İki kolumuz, iki bacağımız var ve iki tane de sapienimiz var. O ikinci sapieni yaklaşık 150-200 bin yıl önce biz elimize yerden bir sopa aldığımızda bize atanmış bu sapien. Ne yaptık biz yerden bu sopayı aldığımızda? Mesela yere eşelemeye başladık. Ve ucuna bir şey taktık, alet yaptık. İşte avlandık, beslendik, ev yapmayı öğrendik. Ve hani evrimimiz boyunca aslında nesillerdir biz bir sopayla ilişkileniyoruz. Sopayı hayatta kalmak için, kendimize fayda sağlayacak aktivitelerde bulunmak için bir sopayı kullanıyoruz. O yüzden genetik olarak çok aşinayız aslında sopayla hareket etme haline. Şey bile mesela pratiklere başladığımızda hep soruyorum. Daha önce çeviren var mı? Sopayla hemhal olan var mı diye. Genelde yok diyorlar. Diyorum bu tuzak soruydu, hepiniz çevirdiniz. Hani bu hayatınızda olmasa da daha önce çevrildi yani, bu sopalarla bir şey yapıldı ve O hemen anlaşılıyor çünkü oynamak istiyoruz zaten. Elimize bir sopa aldığında bir sallamak istiyoruz, bir döndürmek, çevirmek, hareket etme isteği kendi içimizden geliyor zaten. Ve bu pratikte yaptığımız şey de aslında o içimizden gelen o isteği dinleyip onu gerçekleştirmek. Yani bir şey yapmaya, bir şey oluşturmaya çalışmaktan ziyade aslında bedenimiz ne yapmak istiyor, onu dinleyip onun dışarı çıkmasına izin verdiğimiz bir pratik. Günümüz hayatına çok entegre olabilen bir şey bence. Çünkü yani işte meditasyonun faydalarından bahsetmemize gerek var mı bilmiyorum. Yani kısaca konuşalım yani yine. <laughs> Yani arada kendimize zaman ayırmak aslında meditasyon dediğimiz şey. Ne yapıyoruz? Oturuyoruz ve hani bedenimize, zihnimize, kendimize nasılsın diye soruyoruz. Ne haldesin? Ne oluyor şu an içeride? Ne bitiyor diye soruyoruz ve hani kendimizi dinliyoruz. Ama bunu yaparken hareketsiz kalmakta zorlanan bir yapımız var. Çünkü çok anlaşılır. Hayat çok hızlı akıyor bu aralar. Hani hep bir şey yapmak zorunda hissediyoruz. Böyle hani yırtıcı bir dönemde gibiyiz. Yani bir şey yapmazsam sanki olmayacak. Bir şey yapmak zorundayım. Şu an hani oturup durup kendi kendime nasıl zaman ayırabilirim? Bu zor geliyor bir sürü insana. Ama bunu mesela bir sopayla hareket ederken yapmak, hareket ederken meditasyon yapmak bedenimize ve aslında şu an içinde bulunduğumuz hayata çok daha uyumlanabilir bir şey oluyor. Ya ben çok faydasını gördüm. 3 sene önce başladım staff çevirmeye. Şeyle çok paraleldi. Pandemiyle birlikte yogaya başladım. Bu pandemi bir sürü insanın aslında kendiyle hemhal olacağı pratiklere başlamasına vesile oldu aslında. Yani bir sürü insanın hikayesi var. Son yıllarda tanıştığım herkes, evet pandemide şuna başladım, buna başladım. Ben de yogaya başladım pandemide. Yani kendime dikkat getirmeye başladım aslında. Bir süredir zaten yani pandemiye kadar bir şeyin eksik olduğunu hissediyordum böyle hayatımda. Hani bir yaşıyorum ama böyle hani bakıyorum etrafımda hani mutluyum aslında. Yani çok okey hayat. Böyle hani istediğimi düşündüğüm şeyler oluyor gibi ama bir şeyin o eksikliğini hissediyordum içimde. Kendimin eksikliğini hissediyormuşum. <laughs> Yani <laughs> kim olduğumu bilmediğimi fark ettim işte pandemiyle birlikte.
Evde değilmişsin.
Aynen, evde yokmuşum yani gerçekten.
<laughs>
Pandemi bizi eve kapatınca ben de kendi evimde, kendi bedenime kapandığımda fark ettim ki gerçekten hani bu hayata dair istediğimi düşündüğüm belli başlı şeyler varmış, eyvallah. Ama gerçekten ne istediğime dair böyle oturup kendimi samimi bir şekilde sorabilme fırsatım olmamış hiç. Yani daha önce bana söylenilen ya da hani iyi olduğunu düşündüğüm, doğru olduğunu düşündüğüm, mantıklı olduğunu düşündüğüm bir sürü şey yapıyormuşum. Ve kendi kendine oluyormuş yani hayatta ama istediğim şeyler değilmiş onlar.
Ve aslında yoga ile ve beden pratikleriyle içime bakmanın, kendimle kalmamın aslında hani bana ne kadar faydalı olduğunu da fark ettikten sonra biraz öyle bir arayışa girdim zaten. Yani hayatımda beni bana yaklaştıracak pratikleri, beni bana yaklaştıracak işte öğretileri, insanları, ortamları aramaya başladığım bir sürece girdim. Ve hani bir şekilde yollara düştüm. İşte 3 sene önce yazın işte Boncuk Bey'e işte gönüllü çalışmaya gittim. Orada çok keyifli zaman geçiriyordum zaten ve 2-3 hafta sonra bir arkadaşım geldi. Daha tanımıyordum o zaman. Şu an işte ortaklarımdan biri, çok da değerli bir dostum. Geldi ve sopa çeviriyordu. Ve hani ben hayatımda hiç görmemiştim öyle bir şey. Nedir yani bu diye çok uzun süre izledim onu. Ve uzun bir süre boyunca çevirmedim aslında. Sadece izledim. Çünkü ya gerçekten çok etkilenmiştim. Ati bu arada adı. Ati selamlar. <laughs> Ya alıyordu eline sopasını ve işte saatlerce oynuyordu yani onunla ve ya gerçekten çok etkileniyordum. Kendi kendine kalışından, dışarıda hiçbir şey aramıyor olma halinden orada. Yani gözü gerçekten sadece o elindeki sopa ve yaptığı pratikteydi. Dikkatinin kendinde olduğu çok belliydi. Çok böyle merkezinde gözüküyordu ve aslında hani ben izlerken medite oluyordum. İzlerken merkezleniyordum. Ve çok uzun bir süre gerçekten izledim, inceledim yani nasıl bir şey bu diye. Sonra sezon bitti. Ben işte İstanbul'a döndüm. Ve İstanbul'dan ayrıldığımda yaptığım hiçbir şeyi yapmak istemediğimi fark ettim İstanbul'a döndüğümde. O sırada da dedim ki tamam hani, işte devir artık staff devri. Ben de kendime bir adet sopa edineyim. <laughs> İşte Atiye'ye sordum. Onun işte eski sopasını aldım ve ya 5-6 ay boyunca bütün kışı şeyle geçirdim. Sopa çevirerek geçirdim ve günde hani 6 saat 7 saati buluyordu bazen. Hani başka neredeyse hiçbir şey yapmıyordum. Ve işte ilk yeni başladığımda 1-2 ay boyunca işte bir parkta çeviriyordum kendi kendime. Ve işte hareket ediyordum, terliyordum, işte, kendi kendime kalıyordum. Çok acayip düşünceler geçiyordu zihnimden. Bazen hiçbir şey geçmiyordu. Yani o hiçbir şey düşünmeme halinin, zihnimin ben ona dur demeden kendiliğinden durmak istediğini fark etmek çok iyi hissettiriyordu zaten bana. Ve bir süre sonra çok ciddi bir bağ kurmaya başladım staff'la. Çünkü hani sadece spor ya da sadece hareket gibi bir şey değil, ciddi bir ilişkilenme pratiği aslında. Ben hani çok romantik bir şey olarak görüyorum staff'ı. Ha çünkü alıyoruz bunu ve ya saatlerce zaman geçiriyoruz aslında. Bütün dikkatim sonuçta bu araçta, bu nesnede ve gittikçe tanımaya başladığımı fark ettim bu nesneyi. Zaman geçirdikçe, dikkatimi ona verdikçe yaptığım hareketlere spesifik cevaplar verdiğini fark ettim ve iletişimimiz güçlendikçe ben daha da çok iletişim kurmak istedim. Daha da çok onunla kalmak, onunla var olmak istedim ve Bir süre sonra fark ettim, beni bana aynalıyor aslında. Yani orada onun vesilesiyle ben kendime aşık oluyorum. Kendimle yakınlaşıyorum. Çünkü işte çeviriyorum. İşte kolumu aldım, kaldırdım. İşte arkadan öne geçireceğim, dizine çarpıyor. Ve ya bunun sorumlusu sensin aslında. Yani sen o hareketi yaparken sen kendi dizine çarptırıyorsun ve aslında hani hayatta başımıza gelen durumlarla alakalı kendimiz dışında herkese suçlamaya meyilli bir yapımız da oluyor. Yani sebebi başka yerlerde aramaya çok meyilli olabiliyoruz. Staff aslında bana şeyi de gösterdi. Yani kendimi okumayı, kendimi sorumlu tutmayı, aksiyonlarımı görmeyi ve aksiyonlarımın geri dönüşlerinin bana nasıl olduğunu da gösterdi. Ve hani staff'la iletişimim güçlendikçe kendimle de iletişimim güçlenmeye başladı. Yalnız kalabilmeye başladım. Kendime güvenebilmeye başladım çok daha fazla. Rastalarım falan da var. Çok böyle farklı bir modeldim zaten. <laughs> Etek giyiyordum. İşte rastalarım vardı. Farklı gözüküyordum zaten. İşte bir ara 2 yıl boyunca çıplak ayak gezdim. Hiçbir yerde ayakkabı da giymedim. Ve ben hani o modelle, o formla, elimde staff'la her yere gidiyordum ve bunu deney olarak yapmaya başladım bir süre sonra ve çok eğlenceliydi o kısımlar. Gerçekten çok eğlenceliydi. Alıyordum elime mesela staff'ı. İstanbul'un en kalabalık kavşaklarından birine gidiyordum. Gerçekten hani hiç normal gözükmüyordum orada. İşte kışın, Kasım ayı, çıplak ayak, işte altımda etek var, saçlar zaten böyle bir halde ve elimde sopayla çok kalabalık bir kavşağın tam ortasında sopa çeviriyordum ve orada gözlemliyordum aslında, kendimi gözlemliyordum. Artık zaten bedenimin öğrendiği belli hareketler vardı ve kendi kendine zaten o sopa dönüyordu. Ben izin verdiğimde bedenim o an neyi dışarı çıkarmak istiyorsa, o günkü ihtiyacı neyse, o gün nasıl hareket etmek istiyorsa, nasıl bir duygu varsa ve nasıl bir duyguyu dönüştürmek istiyorsa bedenim kendiliğinden zaten o hareketleri yapıyordu ve ben gözlemde kalıyordum. İnsanların bakışlarının, enerjilerinin, işte egom, benliğim üzerindeki etkilerini gözlemlemek çok iyi geliyordu bana. Yargılarımı görebiliyordum çünkü belli formda insanlar geliyordu belli görünüşte mesela ve orada belki biraz daha kabuğuma çekildiğimi fark ediyordum. İşte bazı insanlar geliyordu, daha böyle öne çıkmak istiyordum, daha böyle gözükmek istiyordum ve o farklı tipte insanlar, farklı görüntülerde insanlar, farklı varoluşlardaki insanlarla iletişim kurmaya başlıyordum böyle o vesileyle ve ya yine en çok dikkatimi çeken şey şu oluyordu. O kadar çocuksu bir yerden yanaşıyordu ki insanlar. Çünkü aslında ben de hani içimdeki çocuğun bir oyuncakla oynamasına izin veriyordum ve o insanlar geliyordu. Onlar da bu oyuncağı merak ediyorlardı. Sen ne yapıyorsun diyorlardı. Yani Ve 7'den 70'e her görselden, her varoluştan insanı aslında çok farklı yargılarımızın olabileceği insanlar. Yani bu staff'ın, bu oyuncağın açtığı, bu sopanın açtığı alan sayesinde aslında gelip çok böyle çocuksu temiz bir yerden merakla soruyorlardı. Biz bunu nasıl yapabiliriz? Yani sen ne yapıyorsun? Bunu nasıl yapıyorsun? Biz nasıl yapabiliriz diye ve aynen tam olarak oraya geldi.
Nasıl yapabilirler? <laughs>
Bunu nasıl yapabilirsiniz? Aslında bunu yapmak için şimdi bu bir tık daha böyle süslü bir versiyonu. Biz çünkü işte bir süre sonra madem bu kadar çeviriyoruz dedik, kendi oyuncaklarımızı yapalım ve arkadaşlarla böyle bir ortak bir iş kurduk ve artık kendi sopalarımızı üretiyoruz mesela ama herhangi bir şekilde bir şeye ihtiyacınız yok. Böyle bir sopaya ihtiyacınız yok staff pratiği yapmak için. Herhangi düz bir sopa aldık elimize. O düz bir sopayla işte bedenimizin önünde arkasında çemberler oluşturmak aslında işte temel hareketi bu staff'ın. İşte alıyoruz, işte staff'ı tuttum ve bileğimden çeviriyorum şu şekilde. Bir süre sonra tıkanıyor, burada kalıyor ve önünde bir engel var şu an bu sopanın daha fazla devam etmesinin ve hayatta her şeyde olduğu gibi buradaki engel de benim tabii ki. <laughs> Önümdeki engel benim ve kendimi aradan nasıl çıkarabilirim gibi bir soru soruyorum kendime. Sonra diyorum ki ha ne yaparım? Arkaya alırım. Arkada döner. Hop öne alırım. Önde döner. Yani yaptığımız şey aslında elimize sadece basit bir sopa alıp o sopaya sorular sormak. Sen nasıl dönmeye devam edebilirsin? Sen nasıl dönmek istersin? Ve o soruları sorarak cevapları araştırmak. İşte bir yerde tıkandık mı mesela? Bir yerde kolumuza çarptı ve oradan daha fazla devam etmiyor. O zaman hemen bir adım geriye sarıp nasıl devam ettirebilirim bu hareketi diye sopaya ve kendinize sorduktan sonra aslında aktif bir iletişim, aktif bir diyalog halinde kalıp o ilişkiyi devam ettirmek ve derinleştirmeye çalışıyoruz. Herhangi bir öğretmene de ihtiyacı yok. Bunun en güzel yanlarından biri o. Ama ne daha rahat oluyor tabii. Biri size gösterdiğinde, hani şu şöyle yapılır, böyle yapılır diye gösterdiğinde çok daha hızlı bir öğrenme sürecine girebiliyorsunuz. Biz şimdi bunların eğitimlerini de vermeye başladık. İşte ilk defa İstanbul'da bir stüdyo açtık. İşte online derslerini, eğitimlerini de veriyoruz. Ve aslında bir saatte, yarım saatte hani bu staff'la nasıl o temel hareketlere başlayabilirsin ve sonrasında kimsenin yardımına ihtiyacın olmadan nasıl kendi kendine derinleşebilirsinle alakalı yarım saatlik bir zaman yetiyor yani kişiye.
Sonrasında kendileri o sopayla hemhal oluyorlar. Ve benim dikkat ettiğim şey şu oldu. Yani beden o kadar rahat ki bunu yaparken. Zaten bedenin rahat olduğu yerlerde dolaştığın zaman tıkanmıyorsun ve akışa devam edebiliyorsun, değil mi?
Hı. Evet, harika. Bunu söylemiş miydim sana daha önce yoksa sen ya inanılmaz.
Hayır. Yok, her şey de bu böyle aslında.
Evet, kesinlikle doğru. Ağzına sağlık. Yani Her şeyde böyle olduğu gibi staff'ta da gerçekten birinci niyetimiz o oluyor. Yani çünkü olay şey değil. Yani sopayı aldım, önümde çevirdim, arkamda çevirdim. Eyvallah. Şey sorusuyla bunu yapmak. Yani benim için en rahat şekilde bunu nasıl yapabilirim? İşte omzumu kasmadan. Şimdi omzum yukarıda olacak şekilde de bunu yapabilirim ama bir tık bıraksam, dirseğim kasılı olmasa, dirseğim de daha rahat olsa, belim öne arkaya salınabilse, yani kendi bedenim için, benim için en rahat şekilde bu hareketi nasıl oluşturabilirim? Bu pratiğin en temel sorularından biri aslında. O yüzden insanı şeyi de itiyor. Kendi bedeninde rahat olacağı yerlerde durmaya, dikkatini kendi için iyi olacak, bedeni için iyi olacak pozisyonlarda bulunmaya yönelten de bir pratik oluyor. Yani bu perspektifle yapıldığında aslında ya gerçekten bedene de çok faydalı, zihne zaten çok faydalı. O yüzden zaten hani aktif meditasyon pratiği ve beden ve zihni bir arada ele alıyor. Çünkü bir zaten beden ve zihin. Yani biz sadece bedenimde olan bir sorunu sadece bedenimi tedavi ederek çözmeye çalışamam aslında. Yani bunun çok büyük ihtimalle zihnimde de bunun bir karşılığı var. Ya da işte zihinsel olarak bir yerde zorlanıyorum. Bunun bedensel de bir karşılığı var çok büyük ihtimalle. O yüzden bu ikisini bir olarak ele aldığımızda, ikisini bir olarak düşündüğümüzde gerçekten hani bütünsel bir yerden bir sonuca çıkabiliyoruz. Ve aslında staff'ın da sağladığı temel şeylerden biri bu oluyor. Yani sadece bedensel bir pratikten ziyade zihinsel olarak da seni sana çok güzel yansıtıyor, çok güzel aynalıyor. Ve tabii ki bunun bir de ateş kısmı var. <laughs> Evet.
Evet, evet. Sonra bir süre sonra ateşliye geçiyorsunuz. Ne deniyor ona tam olarak?
Evet, aynen. Ona da fire staff, ateş sopası.
Fire staff.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ateş sopası.
<laughs> Evet.
<laughs> Peki ateşli çevirmek tehlikeli olabilir mi?
Şöyle, evet, yani farkında bir şekilde yapmadığımızda hani her şey aslında tehlikeli olabilir. Ateş de tabii ki tehlikeli oluyor. Yani şakası yok. Yakıyor çünkü yani ateş çok çok güçlü bir element yani ve böyle biraz mütevazilik, biraz tevazu çağırmak gerekiyor yani ateşin huzurundayken, yani ateşi çeviriyorken. Ve hani ateşi hareket ettirmeye çalışmak değil, ateşle hareket etmeye çalışıyoruz zaten. Yani bu ateş yandıktan sonra mesela benim en çok yapmayı sevdiğim şeylerden biri, bir süre bakıyorum önce. Yani çevirmeye başlamadan önce yakıyorum ve bakıyorum. Şu an hani o an yanan ateş nasıl bir ateş? Bir sıcaklığını bir hissediyorum, elimi yaklaştırıyorum. Hani artık hani biraz daha şımarıp iyice böyle içine doğru yaklaştırabiliyorum. Onun böyle hani şekilleniyor çünkü işte biraz şu tarafa kaçıyor, biraz bu tarafa kaçıyor. Doğru köşe kapmaca oynadığında iyice yaklaşabiliyorsun ateşe ama ya yakıyor, şakası yok tabii ki. O yüzden İnanılmaz bir anda kalma pratiği. O yüzden de çünkü burada mevcut olmazsan, tam olarak bütün dikkatinle o ateş yanarken o ateşle kalmazsan ya o zaman şeyini, cezasını kesiyor. Yani küçük bir bedel ödetiyor.
Evet, yani bunu tek başınıza denemeyin <chuckles> ve bu sopayı çevirmeye alıştıktan sonra, ona alıştıktan sonra ve açık alanda, hatta ormanda olmasın kesinlikle.
<chuckles> Evet, lütfen. <laughs> Hı. Kesinlikle, kesinlikle. Aynen, aynen.
<chuckles>
Yani <chuckles> şimdi yanlış şeylere de teşvik etmeyelim yani burada.
Evet, evet, lütfen.
<chuckles> Ya ben ilk ateşimi 6 ay sonra çevirmiştim.
<chuckles>
O da inanılmaz bir andı işte benim için. Ati ile yakmıştık ilk ateşimizde. İşte Kabak'ta işte uzun bir günün sonunda işte gece sahilde yakmıştık ve bir saat boyunca ateş çevirmiştik. Ve o çok büyülü bir hal oluyoruz aslında gerçekten o ateş halde. Çünkü dediğim gibi bütün dikkatini zaten buraya çağırıyor. Zaten hani duygusal anlamda da ilişkilendiğin, seni sana yaklaştıran bir andasın orada ve ateş de yandığında ya çok güçlü bir enerji çağırıyorsun aslında oraya. Yani ateş çok eski bir şey. Hepimizden çok daha eski ve yani o dahil olduğunda o ana gerçekten bir tık demin de kullandığım, tekrar altını çizmek istiyorum. Biraz daha böyle mütevazi bir yerden o ateşi dinleyip o ateşle birlikte bütün dikkatini ona vererek burada mevcut olmaya çalışıyorsun ve bütün dikkatini ateşe verdiğinde, yani benim bir süre sonra yaptığım pratiklerde şeyi hatırlamıyordum. İşte, yaptığım ateş işte gösterilerinde ya da çalışmalarında. Yani nasıl geçtiğini tam hatırlamıyorum. Nasıl geçiyor bilmiyorum. Yani o böyle 3-5 dakika, 10 dakika geçiyor ama herhangi bir şey yok aklımda. Yani bir görsel olmuyor. Dışarısı nasıl gözüküyor, sopa aşağı yukarı ateşi görüyorum ama geriye dönüp hatırlamaya çalıştığımda hatırlayamıyorum yani nasıl geçtiğimi. Yani o kadar öyle bir bırakma hali oluyor ki aslında kendine. Çok yoğun duygular ve hisler kalıyor bana oradan ama çok fazla görsel bir şey kalmıyor. <chuckles>
Evet, peki yani bunu yapmak istiyorlar, sana ulaşabilirler, başlamak istiyorlar ve devam ettirmek zorunda da değil kimse.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Hani bir denemek de güzel olabilir.
Aynen, aynen, aynen.
Meditasyon öyle bir şey ki herkes kendine göre meditasyon seçebilir. Oturarak meditasyon yapamıyorsanız eğer, hareketli meditasyon, aktif meditasyon bunun en güzel seçeneklerinden biri.
Hı hı. Aynen öyle. Çok duymamış olsak bile her şey bir aktif meditasyon aslında. Yani hazır böyle bir fırsat bulmuşken bunu da söylemek isterim. Aktif meditasyon dediğimiz şey dikkatimizi yaptığımız o harekete, yani aktiflik kısmı dikkatimizi yaptığımız harekete getirmek. Yürümek de aktif bir meditasyon olabilir. Aslında bir perspektif değişimi sadece aktif meditatif hal. O kendiliğinden olan harekete, mesela nefes alışverişimiz.
Biz dikkatimizi orada olsa da olmasa da, nefes al emri versek de vermesek de kendiliğinden yaşanıyor o nefes alma hali ve o yüzden meditatif hale girerken nefesimize odaklanmak çok güzel bir araç oluyor. Ve bu perspektiften baktığımızda aslında bir sürü şeyin kendi kendine yaşandığını fark edebiliyoruz. Adımlarımız da bir noktada aslında kendi kendine arka arkaya kendini atıyor gibi. Yani biz bebekliğimizde görüyoruz adım atan insanları, ondan öğreniyoruz ama zaten hani bu bacaklarımızın yapısı yüz binlerce yıldır evrim vesilesiyle zaten o adımları arka arkaya en ideal şekilde atabilecek pozisyona geldi. Ve biz aslında sadece izin verdiğimizde, hani orada olma haline geçtiğimizde ve adım atan değil de adım atanı gözlemleyen gibi bir yere yerleştirdiğimizde perspektifimizi, o zaman aslında aktif meditatif bir hale geçmiş oluyoruz. Ayağımızın yere temasını, yerden kalkışını, dizimizin bükülüşünü, bedenimizin küçük hareketlerini hepsini aslında binlerce gözlemleyebileceğimiz şey oluyor o adım atma halinde de. Ve gözlemcide kaldığımızda bir süre sonra biz yapmadığımızda, yapanı gözlemlediğimizde ne olmuş oluyor? Aktif meditasyon. Sema da mesela çok güçlü bir aktif meditasyon pratiğidir. Orada da hani bizde staff'ta sopa dönüyor. Sema'da direkt olduğu gibi biz dönüyoruz ve dönen değil de döneni gözlemleyen, yani orada sadece olma halinde bulunduğunda zaten dönebildiğini fark ediyorsun bir süre sonra. Yoksa başın dönüyor. Yani ben dönmeye çalıştığımda, o benlik dönmeye çalıştığında bir süre sonra dönemiyor. Çünkü ben düşmekten korkuyor. Ben nasıl gözükeceğini merak ediyor belki. Yani ben yorulabiliyor ama o gözlemleyen, o gözlemci bedenle çok bağlantılı değil. Bedenden ayrı bir şekilde de opere edebiliyor. O yüzden yani gerçekten hani belki kendi kendine kalıp böyle hani oturup meditatif halde bulunmakta zorlanan bütün güzel dostlarım. Yani aktif meditasyonu kesinlikle deneyebilirsiniz. Yani yemek yerken, yürürken, bir spor yaparken de yani onu farkındalığınızı ve bütün dikkatinizi oraya getirip o şekilde o hareketi, o eylemi yapmayı deneyin ve bence gerçekten farkı çok güzel bir şekilde hissedeceksiniz. Yani beden de çalışıyor olacak ve zihniniz de bir nefes almış olur yani arada. <laughs>
<laughs> Aynen öyle, yani o anda başka bir boyuta geçiyorsun. İşte patates soyuyorsan sadece patatesi soymak. O patates nasıl, o anda elim ne yapıyor, nefesim nasıl? Bu halin içinde olunca zaten <laughs> meditasyon kendi kendine gerçekleşmiş oluyor. İlgilendi diyelim bunu gören kişiler. Sana sorabilirler.
Tabii ki, aynen öyle. Herhangi bir şekilde bana mesaj atarsanız ulaşabilirsiniz ya da Rava Studio bizim Instagram sayfamızın adı. Oraya da mesaj atabilirsiniz. Çok seve seve yardımcı olurum size. Yani bu pratiğe başlamak isterseniz de her zaman ulaşabilirsiniz bana.
Evet, şimdi birazcık kısa keseceğiz. Belki sonrasında da konuşabiliriz. Çünkü çok güneş var ve kamera ısınıp kapanıyor. O yüzden de böyle bir toparlayalım. Ne yapsınlar başlamak isteyenler?
Denemek isterseniz herhangi düz bir sopayı alabilirsiniz ve şu iki parmağınızın arasına yerleştirdiniz sopanın denge merkezini.
Önce bir araştırırız biraz şu an sol tarafa doğru ağırlığı. Ve bir denge yakaladım. Ve denge dediğim şey bu böyle bir sabit, rigid hareketsizlik değil. Bütün elektronların dans ettiği bir evrende yaşıyoruz. O yüzden denge aslında harmonik bir şekilde bu varlıkların birbiriyle hareket etme hali. Ve ben kendi bedenimin staff'la harmonik hareketini bulduktan sonra bir dikkatimi gerçekten o birleşme noktasına vereyim. Dikkatimi çeken unsurlar ne staff'la alakalı? Onları bir dinleyeyim. Belki sürtünme kuvveti, ağırlığı, o minik minik yalpalamaların elimin yanlarındaki hissiyatı. Ve sonrasında belki hareket etmeye başlayabilirim. Yavaş yavaş sağa, sola ve fark ettiyseniz her hareketimin, bedenimle ürettiğim her enerjinin bu minicik birleşme noktasından staff'a bir yansıması ve bu yansımanın oluşturduğu bir görsel var, bir hareket var. Ve burada aslında bir diyalog yaşanıyor şu an. Ben hareket ediyorum, staff dinliyor beni ve bana cevap veriyor, o hareket ediyor. Ve dikkatimle aslında ben bu diyalogta derinleşiyorum. Ne oluyor bir süre sonra? Daha rahat hareketler edebilmeye başlıyorum. Çünkü ilişkim güçleniyor, daha güvenli bir ilişki içinde bulunmaya başlıyorum. Mesela aldık. Bileğe koyabilirsiniz ya da benim en sevdiğim gerçekten kafamızın üstüne koymak. Çok güzel bir dikkat ve denge çalışması. Biz böyle görmeyi, duymayı sadece dilimiz ve gözlerimizle yapabileceğimizi sanıyoruz belki. Bize çünkü öyle öğretiliyor. Duyular var, işte konuşuyorsun, kelimeleri duyuyorsun, görselleri görüyorsun. Ama aslında bu gibi pratikler görmek ve duymanın, iletişim kurmanın aslında çok daha farklı şekillerde gerçekleşebileceğini gösteriyor bize. Çok kısa bir süre bile kafama staff'ı yerleştirdim. Dikkatimi tamamen o staff'ı birleşme noktasına getirdim. Ve demin işte elimde olduğu gibi onun küçük hareketlerini dinleyerek, duyarak, o temas ettiği yerleri duyarak bir süre sonra kişi şunu fark edebiliyor. Sanki bir uzuvumun nerede olduğunu bildiğim gibi işte elimi kolumu hareket ettiriyorum. Şu an görmesem de nerede olduklarını aşağı yukarı kestirebiliyorum. Staff'ta da tam olarak aynı şeyi hissedebiliyorsunuz. Herhangi bir şey de görmüyorsunuz. Sizle temas ettiği yer minicik bir nokta.
Ama o küçük, siz her hareket ettiğinizde staff'ın küçük hareketleri sayesinde zihniniz, bedeniniz bir resim oluşturuyor ve uçlarının nerede olduğunu, bir uzuvunuzun nerede olduğunu bilir gibi hissedebiliyorsunuz ve bu da şunu zaten masaya getiriyor. Bu tenim o zaman beni dışarıyla ayıran şey değil de acaba beni dışarıyla birleştiren şey mi? Ve dışarı dediğim şey neresi? Ya bu soruları size sordurtan bir pratik aslında staff. Yani göz göre göre birleşiyorsunuz <laughs> bir adet sopayla.
Peki şeyi fark ettin mi?
<laughs>
Yani, staff'la birlikteyken çok daha farklı konuşuyorsun.
Evet, aynen öyle. Yani çok
Daha rahat, daha akıcı.
kesinlikle. Yani çok ya, konfor alanı benim için çünkü staff.
İnanılmaz.
Yani elimde o olduğunda hani son yıllarda hayatla alakalı, kendimle alakalı anlamlandırdığım aşağı yukarı her şeyi staff aracılığıyla anlamlandırdım.
<chuckles>
Yani ilk öğretmenlerimden biriydi staff benim. O yüzden çok daha güvende hissediyorum tabii ki hani bedenimle temas ettiğimde.
<chuckles>
<laughs> Ve baktığınız gerçekten bir çağrıyı hissettiğiniz staff'la o zaman bana yazabilirsiniz. Rava Stüdyo'nun Instagram hesabına ya da benim Instagram hesabıma mesaj atabilirsiniz. Maalesef aktif bir şekilde meditasyon yaptığım gibi aktif bir şekilde telefonu da kullanıyorum, sosyal medyayı.
<chuckles>
O yüzden büyük ihtimalle ne zaman yazarsanız çok yakın bir süre içinde size geri dönüş yaparım. Ve sizin de staff yolculuğunuz başlamış olabilir.
Evet, umarım birazcık olsun anlatabilmişizdir size. Anlatabilmiştir daha doğrusu İzzet. Daha sonra merak ediyorsanız sorular sorun. Belki yeniden konuşuruz. O zaman çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
İzzet'in bütün bilgilerini videonun sonuna ve açıklamasına bırakıyorum. Kendinizle kalın. Bay bay.